Merhaba minik dostum. Minik bulmacalara hoş geldin. Hazırsan başlayalım. Şimdi dikkatlice bak. 3 hayvan var. Az sonra biri kaybolacak. Bakalım hangisi eksik olacak?
Hadi düşün bakalım.
Hangisi eksik? 3, 2, 1.
Evet doğru, bildin, leopar eksikti.
Hazırsan yeni bir bulmacaya geçelim. Şimdi bakalım sıradaki bulmaca neymiş?
Hey bak bakalım, su aygırının gölgesi hangisi olabilir sence, bu mu?
Belki de bu.
Ya da bu mu?
Hazırsan şimdi seçme zaman. Seçimini yaptın mı? Hadi bakalım.
Antilopun gölgesi buydu. Harika iş çıkardın.
Şimdi bakalım sıradaki bulmaca neymiş? Dikkatlice dinle. Bir ses geliyor.
Sence bu ses hangi hayvana ait? Aslan mı, maymun mu, zürafa mı?
Hadi seçimini yap. 3, 2, 1.
Doğru bildin, maymunun sesiydi.
Başlayalım.
Şimdi dikkatlice bak, 3 tane sebze var. Az sonra biri kaybolacak. Bakalım hangisi eksik olacak? Bulabilecek misin?
Hadi düşün bakalım.
Hangisi eksik? 3, 2, 1.
Evet bildin, soğan eksikti. Harikasın.
Hazırsan yeni bir bulmacaya geçelim. Şimdi bakalım sıradaki bulmaca neymiş?
Hey bak bakalım, marulun gölgesi hangisi olabilir sence, bu mu?
Belki de bu.
Ya da bu mu?
Hazırsan şimdi seçme zaman. Seçimini yaptın mı? Hadi bakalım.
Marulun gölgesi buydu. Harika iş çıkardın.
Şimdi bakalım sıradaki bulmaca neymiş? Dikkatlice dinle. Bir ses geliyor. Sence bu ses hangi hayvana ait?
Zürafa mı, aslan mı yoksa maymun mu?
Hadi seçimini yap. 3, 2, 1.
Tebrikler, bu bir aslan sesiydi. Şimdi bir ses dinleyeceğiz. Bu hangi hayvanın sesi? Dikkatle dinle.
Dinlediğin ses hangi hayvana ait? Seçimini yap. 3, 2, 1. İyi ha. Evet, bu bir attı. Hazır mısın? Yeni bir fark bulmacası geliyor. Sence hangisi diğerlerinden farklı olabilir? İyi bak. Renk mi, kulak mı, kuyruk mu? Seçimini yap. 3, 2, 1. Evet, bu köpekti. Harikasın. Hadi bakalım. Yeni bir gölge bulmacası zamanı. Sence bu koyunun gölgesi hangisi? İyi bak. Birinde boynuz yok, birinde kuyruk eksik. Seçimini yap. 3, 2, 1. Doğru cevap koyun bildin. Koyunların kalın yünleri vardır. Hazır mısın? Şimdi daha zor bir fark bulmaca geliyor. Sence hangisi diğerlerinden farklı olabilir? İyi bak. Renk mi, kulak mı, kuyruk mu? Seçimini yap. 3, 2, 1. Bu sefer daha zordu ama sen bildin. Evet, keçi farklıydı. Harikasın.
Şimdi dikkatlice bak. Üç hayvan var. Az sonra biri kaybolacak. Bakalım hangisi eksik olacak?
Hadi düşün bakalım.
Hangisi eksik? 3, 2, 1.
Bravo, kedi eksikti. Harikasın.
Hazırsan yeni bir bulmacaya geçelim. Şimdi bakalım sıradaki bulmaca neymiş?
Hey, bak bakalım. Ördeğin gölgesi hangisi olabilir? Sence bu olabilir mi?
Belki de bu ya da bu mu? Hazırsan şimdi seçme zaman. Seçimini yaptın mı? Hadi bakalım.
Ördeğin gölgesi buydu. Harika iş çıkardın.
Şimdi bakalım sıradaki bulmaca neymiş? Dikkatlice dinle. Bir ses geliyor. Sence bu ses hangi hayvana ait? Tavuk mu? Tavşan mı yoksa inek mi? Hadi seçimini yap. 3, 2, 1.
Tebrikler, bu bir inek sesiydi. Harika bildin.
Şimdi dikkatlice bak. Üç hayvan var. Az sonra biri kaybolacak. Bakalım hangisi eksik olacak?
Hadi düşün bakalım.
Hangisi eksik? 3, 2, 1.
Evet bildin. Tavşan eksikti. Harikasın.
Hazırsan yeni bir bulmacaya geçelim. Şimdi bakalım sıradaki bulmaca neymiş?
Hey bak, bakalım tavşanın gölgesi hangisi olabilir? Sence bu mu?
Belki de bu. Ya da bu mu? Hazırsan şimdi seçme zaman. Seçimini yaptın mı? Hadi bakalım.
Tavşanın gölgesi buydu. Harika, iş çıkardın.
Şimdi bakalım sıradaki bulmaca neymiş? Dikkatlice dinle. Bir ses geliyor. Sence bu ses hangi hayvana ait?
İnek mi, köpek mi, yoksa ördek mi?
Hadi seçimini yap. 3, 2, 1.
Tebrikler, bu bir inek sesiydi. Harika bildin.
Şimdi dikkatlice bak. 3 hayvan var. Az sonra biri kaybolacak.
Hadi düşün bakalım.
Hangisi eksik? 3, 2, 1.
Evet, bildin, deve kuşu eksikti.
Hazırsan yeni bir bulmacaya geçelim. Şimdi bakalım sıradaki bulmaca neymiş?
Hey bak bakalım, sence bu gölge hangi hayvana ait olabilir, bu mu?
Belki de bu. Ya da bu mu? Hazırsan şimdi seçme zaman. Seçimini yaptın mı? Hadi bakalım.
Evet, bu mirketin gölgesiydi. Doğru bildin.
Şimdi bakalım sıradaki bulmaca neymiş? Dikkatlice dinle. Bir ses geliyor.
Sence bu hangi aracın sesi olabilir?
Hadi seçimini yap. 3, 2, 1.
Evet, doğru bildin. İtfaiye aracının sesiydi. Şimdi dikkatlice bak, daire, üçgen, kare var. Az sonra biri kaybolacak. Bakalım şekil eksik olacak. Bulabilecek misin?
Hadi düşün bakalım.
Hangisi eksik? 3, 2, 1.
Evet, bildin. Mavi üçgen eksikti.
Hazırsan yeni bir bulmacaya geçelim. Şimdi bakalım sıradaki bulmaca neymiş?
Bak bakalım, bu şekil hangisinin gölgesi olabilir? Tahminin var mı?
Belki de bu ya da bu mu? Hazırsan şimdi seçme zaman.
Evet, bu gölge karenin gölgesiydi. Doğru bildin.
Şimdi bakalım sıradaki bulmaca neymiş? Dikkatlice dinle.
Bir ses geliyor. Sence bu ses hangi hayvana ait?
Köpek mi, kedi mi yoksa kuş mu, hangisinin sesiydi? Evet, bu kuşun sesiydi. Tebrikler. Şimdi bir ses dinleyeceğiz. Bu hangi hayvanın sesi? Dikkatle dinle. Dinlediğin ses hangi hayvana ait? Seçimini yap. 3, 2, 1. Hev hav. Evet, bu bir köpek sesiydi. Tebrikler. Hazır mısın? Yeni bir fark bulmacası geliyor. Sence hangisi diğerlerinden farklı olabilir? İyi bak. Renk mi, kulak mı, kuyruk mu? Seçimini yap. 3, 2, 1. Evet, farklı olan bu kediydi. Hadi bakalım, yeni bir gölge bulmacası zamanı. Sence bu gölge hangi hayvana ait olabilir? Birinde kulak yok, ikisinde bıyık var. Seçimini yap. 3, 2, 1. Bildin, kaplumbağadı. Kaplumbağaların bıyığı ve kulağı yoktur. Kalın, sert kabukları vardır. Hazır mısın? Şimdi daha zor bir fark bulmaca geliyor. Sence hangisi diğerlerinden farklı olabilir? İyi bak. Renk mi, kulak mı, kuyruk mu? Seçimini yap. 3, 2, 1. Bu sefer daha zordu ama sen bildin, farklı olan balık buydu. Doğru bildin. Başka bulmacalar için kanalıma abone olabilirsin.